6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Abi bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin? Küfür. Küfür kaldıramam diyor. Evet. <laughs> Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Abi bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağım bir ne gibi bir şeyler?
Yani her türlü aklına ilk ne geldiyse.
Şimdi insanoğlu huzurlu olursa her şeyi hesaplamaz, her şeye kaldırır. Yeter ki insanda inanç olsun, güvenç olsun. Güvenmediği bir şey kaldıramazsın.
Kendine inandığın zaman ama her şeyi kaldırabilir misin, yüklenebilir misin?
İnsan bir şey yapacaksa önce kendiliğinden yapacak. Sen kendine yapıştırdınsa insanlar da kendilerine yapıştırması lazım. Ne yaparsan kendinden. Birine insanları ayrımsallık yapmayacaksın. İnsanı insan gözünden bakacaksın.
Teşekkür ederiz abi.
Rica ederim. Hadi.
Bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağım bir şey.
Aynen, kaldıramayacağım.
Güzel soru.
<laughs> Gel gel, kaçma oğlum. Abi ne bileyim ben. Kanka yani bir şey söyle, kaldıramayacağın bir şey olabilir yani. Siz. Bizi mi kaldıramazsın?
Ben kaldıramam.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Abi bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Neye kaldıramayacağım ki?
Yani bilmiyorum. Sana kalmış.
Vallahi benim hiçbir kaldıramayacağım lafı yok ki abi.
Her şeyi kaldırır mı diyorsun?
Yok, başkasından lafı duysam kaldırmam tabii. Kötü lafı.
Ha, kendine gelecek başkasından kötü lafı kaldıramazsın, bu mu?
Evet abi.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol abi. Ben de teşekkür ederim abi.
Bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Size kaldıramayacağım <laughs> hiçbir şey yok bence.
Emin misin?
Eminim. Ben güzel kaldırırım, kaldıramayacağım da bir şey yok bence.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Abi bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Dert.
Dert kaldıramazsın yoksa kaldıramıyor musun?
Yani şu günlerde çok fazlasıyla insanların psikolojik olarak yıprandığı bir dönemden geçiyoruz. Fazla fazla yüklendiği için kaldıramadığımız dertler oluyor. Hastalık olsun, ekonomik durum olsun. Hepsi sıkıntı.
Çok teşekkür ederim.
Bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağım bir şey.
Aynen.
40 kilo dumbbell.
40 kilo dumbbell.
Aynen öyle.
Başka bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Rica ederim.
Abla bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Yasaklar keşke zamanında olsaydı. Daha iyi olurdu.
Yani
Bir de şu okulların açılmasını istiyorum.
ha, bunları mı kaldıramıyorsun? Zor mu geliyor?
Evet. Şu hastalık kalksın ülkemizde.
Teşekkür ederim.
Keşke yasaklar daha önce gelseydi.
Keşke.
Bayramlarda şu Ayasofya'nın açılmasaydı, daha sonra açılsaydı. Daha iyi olurdu. Yazın herkes çıktı piyasaya.
Evet.
Denize girdi, bilmem şuraya girdi. Ne oldu? Hastalık yayıldı.
Değil mi? Hala devam ediyor uzun süredir.
Çocuklarım derse giremiyor, canlı derste yapamıyor. Yani bunlar. Bir de işsizlik.
Teşekkür ederim. İşsizlik. Teşekkürler.
Bize kaldıramayacağın bir şey söyler misin?
Maske kanunu. Maske yasağını kaldıramam.
Maske yasağını kaldıramazsın.
Aklıma direkt o ilk geldi abi.
Ama şu an şey yapıyorsun, takıyorsun maskeyi, kaldırıyorsun yani.
İşte abi hiç hani maske yasağını kaldıramam yani hiç çıkartamam olayı.
Ha, çıkartamam.
Aynen.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ ol.
<laughs>
Kanka bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağım.
Bir şey. Herhangi bir şey.
Güç olarak mı?
Hiç fark etmez.
Sorun çekici.
Sorun çekici.
Aklıma o geliyor. Kaldıramayacağım deyince.
Bize niye kaldıramayacağını söyler misin?
Neyi kaldıramayacağımı?
Aynen.
Herhalde araba kaldıramam.
Başka böyle hayatla ilgili var mı?
Hayatla ilgili nasıl diyeyim? Ne bileyim, ebeveynlerimin ölümü kaldıramam mesela.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.
Bana kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
İnsanlık.
İnsanlık. Neden?
İnsanlığın değeri bittiği için artık kimse kaldıramıyor. Böyle bir şey var genel olarak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
Bize kaldıramayacağın bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağım bir şey.
Aynen.
Dur bakayım. Doğan diyeyim. Şu an kız var, bir şey diyemem. Doğan, Doğan.
<laughs> İyi tamam kardeşim, biz zaten anladık.
Abi bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağım şey.
Yük zaten ama yani ne bu yük mesela?
Çok ağır bir yük.
Çok ağır bir yükü kaldıramam diyor.
Yani.
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyler misiniz?
Evet.
Kaldıramayacağınız bir şey söyler misiniz?
Tamam. Yapan selam.
Tamam söyle. Neyi kaldıramazsın?
Seviyorum herkesi. Çok seviyorum.
Neyi seviyorsun?
Böyle seviyorum.
Düğünleri.
Ha. Çok seviyorum.
Ama ben sana kaldıramayacağım bir şey sordum.
Ha. Ne olacak? Ne olacak herkes? Herkes.
Hiç kimseyi kaldıramıyorsun.
Evet.
<laughs> Teşekkürler, sağ olasın.
Sana sağ.
Abi bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Anlamadım.
Bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Ne gibi?
Fark etmez. Fiziksel de olabilir, zihinsel de olabilir. Başka türlü de olabilir.
Vallahi şimdi aklıma gelmiyor.
Başka bir soru sor.
Başka bir soru. Tamam, bize komik bir hikaye anlatır mısın o zaman? En komik yaşadığın bir anı.
En komik yaşadığım anı kardeşim. Bir gün böyle gidiyordum böyle. Arkadaş bana bir fıkra anlattıydı. Fıkra anlatıyor. Bilirsin fıkraları. Fıkra anlatıyorlar. Mesela böyle Keloğlan'ın fıkralarını anlatırlar. Nasrettin Hoca'nın fıkralarını falan. Anlattıkları zaman orada çok hoşuma gidiyor biliyor musun? <laughs> Gülüyordum biliyor musun oğlum, böyle anlatıyorlardı.
Anladım abi.
O zaman çok hoşuma gidiyordu.
Teşekkür ederim abi.
Bize kaldıramayacağınız bir şey söyler misiniz?
Kaldıramayacağım bir şey söyleyeyim sana.
Aynen.
<laughs> Aşk acısı.
Aşk acısı. Başka bir şey var mı abi hayata dair?
Evet. Kaldıramayacağım bir şey. Ne olabilir kaldıramayacağım bir şey? Aklıma bir şey gelmiyor.
Emin misin?
<laughs> Eminim. <laughs> Kaldıramayacağım bir şey deyince kötü şeyler geldi aklıma da.
<laughs> Onu da söyleyebilirsin. Sıkıntı yok.
Kaldıramayacağım bir şey. Yüksek ağır şeyleri kaldıramam.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Güzel.
Teşekkürler.
Bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağım bir şey. Berat Albayrak'ın Maliye Bakanı olmasını kaldıramıyorum. Ama şu anda istifa ettiği için artık yok kaldıramayacağımız bir şey.
Adam istifa etti oğlum. Sen niye adam hala bulaşıyorsun?
Teşekkür ederim.
Çok şükür iyiyiz yani.
Sağ ol kardeşim.
Bize kaldıramayacağın bir şey söyler misin?
İhanet.
İhanet mi?
Aynen.
Başka böyle var mı? Sadece ihanet değil yani.
Hangi anlamda?
İstediğin anlamda hiç fark etmez.
İhanet kaldıramam. Sıkıntıyı da kaldıramam. Yani aynen sıkıntı sevmiyorum.
Sıkıntı sevmiyorsun.
Hangi YouTube kanalı?
Eyvallah, sağ olasın.
Bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramayacağımız bir şey. Yani kaldıramayacağımız bir şey maddi durumu sıkıntısı. Maddi durumu sıkıntısı oldu mu millet genel olarak kaldıramıyor. Veyahut da çok aç oldu mu açlıkta insanlar fazla kaldıramıyorlar.
Çok teşekkür ederiz.
Peki kolay gelsin.
Bize kaldıramayacağın bir şey söyler misin?
Abi ne söyleyeyim, böyle soru sorulur mu ya?
Kanka düşün yani bunu istediğin şey yapabilirsin. İstediğini söyleyebilirsin yani. Çok şey yapma.
Kaldıramayacağım. Torun çekici abi.
Torun çekici.
Aynen.
Başka bir şey var mı hayatla ilgili?
Abi yok. Vallahi her şeyi kaldırabiliyoruz. Allah aklıma bir şey gelmedi abi. Aynen sonra torun çekici geldi ne? Başka bir şey yok.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Kaldıramam. Ne konuda bir reis?
Vallahi ister fiziksel ister zihinsel fark etmez.
Kaldıramayacağım yani. Yük yani demek istiyorsun.
Evet.
Yük derken yani insanların sorduğu soruyu tekrar etmesiyle yani nasıl diyeyim, bu gerçekten oluyor. Belki de bazı insanlar için de oluyordur. Aynı bir şeyi biliyorsa bir insan onu bildiği halde ya da bilmediği halde hala soruyorsa bu ne zaman gireceğim, bu böyle olacak, bu böyle, yani misal örnek veriyorum tabii ki de anlayan anlıyor tabii ki de. Bu böyle böyle anlatıyor. Yarın bir gün aa bu nasıl olacaktı, bu nasıl olacaktı.
Tekrar.
Aynen öyle ya, bunları uzatmaya gerek yok yani, doğruya doğru. Şimdi Ne demek istemiyor belki anlayan olur, belki de biraz çok anlıyorsun değil mi?
Ben anladım. Ben de aynı sorunu yaşıyorum.
Aynen öyle. Yani şimdi şu söze girmek istiyorum. Yunus Emre'nin tabii de vermek istiyorsanız. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Bu yanice okumaktır. İlim kendinden bilmezse yani yani ilerleyemezsin yani. Bir de şu sözle girmek istiyorum tabii de izin veriyorsanız.
Tabii.
Ne bir savcı kalırdı ne bir yasa, şu insanoğlu önce bir kendini yargılasa. Bunu neden söyledim? İnsan kendini ne savcı olur muydu? Yargı olur muydu?
Tabii olmazdı.
Kendini yargıladıktan sonra her şey bilir. Allah herkese akıl fikir vermiş. Gerçekten onu ben psikoloji deli değilim. Yanlış anlamayın. Bunu ben Allah razı olsun.
Yok, güzel konuşuyorsun. Deli olmana gerek yok böyle konuşuyorsun.
Zaten bilen bilir. Mevlana'nın da bir sözü var onu. Fazla da girmek istemiyorum sözlere.
Söyle onu da söyle.
Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol.
Ya da görünen gibi ol.
Ya görünmediğin gibi oluyorsan ya da göründüğün gibi oluyorsan yeter ki dürüst ve doğru yolu bil. Size de gerçekten teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Abi,
Abi bize kaldıramayacağın bir şey söyler misin?
Yani ne, nasıl yani? Ne demek?
Her şey olabilir abi yani kaldıramayacağım bir şey.
Kaldıramayacağım bir şey, kelime var, iş var, bilmem.
Abi ne istiyorsan, istersen fiziksel olarak söyle, istersen
Ama bir ipucu ver bakalım yani kaldıracağım bir şey mi, kaldıramayacağım bir şey?
kaldıramayacağım bir şey abi.
Kaldıramayacağım bir şey, benden ağır yükü kaldıramam. Başka?
Başka bir şey yok abi, tek bunu soracaktım sana.
<laughs> Doğru mudur? Kaldıramayacağım bir şey. Ben 62 kiloyum. 80 kiloyu kaldırabilir miyim? Kaldıramam. Ama başka bir şey söylüyorsan buyur.
Yok, hayatta ilgili var mı hani kaldıramayacağım bir şey?
Kaldıramayacağım bir şey tabii ki hayatta ilgili şey olabilir. Yani nedir o? Yani ağır sözü kaldırabilir mi insan? Kaldıramaz.
Doğru söylüyorsun.
Doğru mudur? Çocuğun kalkmış da senin çocuğun bugüne kadar büyütmüşsün. Kalkıp da sana bir ağır kelime kullandığı zaman onu kaldırma şansın olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz. Ha nasıl olur? Bir sinene çekersin. Bir beklentin olur. Bir zaman dersin ki iyi olur dersin. Doğru mudur? Başka bir şey değil yani.
<laughs> Eyvallah abi, çok teşekkürler.
<laughs> Kaldıramayacağımız, en büyük kaldıramayacağımız şu koronamız. Korona inşallah kaybolur da ondan sonrası da daha bir Allah büyüktür inşallah.
bize kaldıramayacağım bir şey söyler misin?
Acılarım.
Mal varlıklarınız nelerdir? Tek mal varlığım acılarım.
Dertlerim. Kaldıramadığım şeyler onlar sadece. Yani bu kadar.
Teşekkür ederim.